Aklım başka, gönlüm başka. Araftayım, arafta. Kala kala kaldım tam ortasında. Bir tarafta gurur, bir tarafta aşkınla. Araftayım, arafta. Kendimi buldum bir meydan savaşında. Yenilsem de kaybedeceğim, yensem de kaybedeceğim. Araftayım, arafta delireceğim. Çünkü ikimiz de yorgun ve bitkiniz bu aşk yolunda, bu aşk savaşında. Ama ben, ama ben her şeye rağmen seni kaybetmek istemiyorum. Seni her zamankinden çok, çok ama çok seviyorum. Ve ben sensiz yaşayamam. Sen de bensiz olamazsın. Bunu çok iyi biliyorum. Ne olur, ne olur Arafta bırakma bizi. Al beni yüreğine. Sonumuz aşk ola. Sonumuz aşk ola yalvarıyorum. Yalvarıyorum, bitsin, bitsin artık bu kaos, bu kavga. Ne olur dön artık. Dön bizi toparla. Hiçbir şey istemiyorum senden başka. Sadece sen ol. Sen hayatımda nefesim ol. Sonsuzluğum ol sol yanımda. Sadece, sadece sen ol hayatımda. Nefesim ol, sonsuzluğum ol sol yanımda. Sonsuzluğum ol.